Formula 1'e sadece 2 gün kaldı. O 9 yıllık hasret Cuma günü son bulacak ve Cuma günkü antrenman turlarının ardından Cumartesi günü sıralama turları yapılacak ve Pazar günü de Formula 1 İstanbul yarışı gerçekleşecek ve Formula 1'in büyük ihtimalle şampiyonu da belli olacak. Böyle de bir özelliği olacak. 9 yıllık aranın ardından Formula 1'e İstanbul şampiyonlukla birlikte kavuşacak. Tabii Formula 1'e sadece 2 gün kaldı ama İstanbul aslında günlerdir Formula 1'e ev sahipliği yapıyor. Çünkü İstanbul sokaklarında Formula 1 araçları görmek mümkün oldu. Birçok İstanbullu da gördü. Sosyal medyada da yer aldı o görüntüler. Çünkü İletişim Başkanlığı'nın himayesinde 3 gündür tanıtım filmi çekiliyor ve az önce o tanıtım filmi bitti ve son çekimlerde yapıldı. 15 Temmuz Şehitler Köprüsü burası kapatıldı ve iki araç, Formula'nın en hızlı 20 aracı buradaydı ve şimdi de görüyorsunuz işte bu araç buradaydı ve burada da o Formula 1, bu Formula 1'in tanıtımı, İstanbul'un tanıtımı Formula 1 aracıyla gerçekleşti ve burada birazdan da bu tanıtımın sonuna gelinecek. Önceki günlerde de yine Formula 1'in tabii başka yerlerde de gördük. İstanbul'un başka simge noktalarında da yine Formula 1 araçlarını gördük. Tabii şimdi çekim için arkadaşlarımız da yine aracın başına toplandı. Biz de tabii diğer görüntülerimiz ekranlardayken size diğer yaşananları anlatalım. Burada iki araç vardı. Çok önemli pilotlar buradaydı. İki önemli takımın iki pilotu buradaydı ve o pilotlar burada 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nden Asya kıtasından Avrupa kıtasına geçtiler. Bu çok önemliydi. Ayrıca iki kıta arasında pit stop yaptılar. Yani yarışlarda bildiğimiz o lastik değişimi, yakıt ikmali ve mekanik kontrolleri de burada iki kıtanın ortasında yapıldı. Bu da tarihte bir ilkti. Yani Formula içinde çok özel anlar yaşandı. İstanbul içinde çok özel anlar yaşandı ve 9 yıllık hasrette 2 gün sonra o yarışla son bulacak diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.